Hocam biz köpeğe çok çalışmıştık da köpek sorun vardı.
Köpeğin ismi neydi peki?
Kıtmir.
Kıtmir. Çok güzel. Kıtmir. Peki o da üç yüz dokuz yıl mı kalmıştı mağarada?
Evet. Ondan
Maşallah. Yani terk etmiyor değil mi? Hiçbir şekilde terk etmiyor. Subhanallah. Düşünün ki bir köpektir. Sırf Allah'ın rızası için kimi koruyor, kimi muhafaza ediyor?
Allah.
Ashab-ı Kehf'i, Allah'ın sevdiği kulları. O zaman bizler Allah'ın sevdiği kulları ne yapmamız lazım? Sevmemiz gerekiyor. Ne yaparak seveceğiz? Onları işleyerek, ders edinerek, hayatımıza işleyerek. Böylelikle onları sevmemiz lazım. Demek sen en çok o köpeğe çalıştın. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allahümme allimna ma yenfa'una ve enfa'na bima allamtana ve zidna ilmen ve fehma. Allahümme cealna mimmen yestemi'una'l kavle feyettebi'una ahsana. Allahümme amin. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Allah Azze ve Celle nasip ederse bir önceki ders silsilemize devam edeceğiz. Ders silsilemizin başlığı neydi? Süper, süper kahramanlar. Çok güzel. Biz süper kahramanlar ders silsilesinin ilkinde birçok sahabeye değinmiştik. Aklınızda kalmıştır. Birçok sahabeden bahsettik, çocuk sahabelerden. İkinci derste ise sadece bir tane sahabeyi işlemiştik. Kim diyor? Çok güzel. İbn Abbas'tan bahsetmiştik. O zaman dersimizin içeriğine girmeye, tafsilatına girmeye çok gerek yok. Burada anlamamız gereken şey nedir? Bütün bu kıssalardan, bütün bu örnekliklerden ibretler çıkarmak, dersler çıkarmak. Bugünkü dersimiz sahabelerle alakalı değil ama yine çocuk olan, genç yaşta olan birilerini işleyeceğiz. Bu kimseler Kur'an'da Allah Azze ve Celle'nin bizlere bahsettiği, üzerinde sıklıkla, yoğunlukla durduğu bazı gençlerdir. Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede diyor ki, Estaizu billah, Em hasibte enne ashabel kehfi ve'r-rakimi kanu min ayatina acaba. Burada muhatap kimdir? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Rabbimiz peygamberimize şöyle buyuruyor. Diyor ki, ey Muhammed, bizim ashabul kehf yani mağara ashabı ve rakim ashabının kıssalarına sen şaşırıyor musun şeklinde şöyle bir ifadeyle Rabbimiz ayetlere başlıyor. Ashabul kehf mağara ashabı. Rakim ise alimler bu konuyla ilgili bazı çeşitli açıklamalara gitmişler. Rakim ashabı acaba Ashabul Kehf'in yaşamış olduğu o köyün ismi midir? Yoksa diğer kitabelerde, diğer kitaplarda, semavi kitaplarda isimlerinin geçtiği ashab olarak, arkadaşlar olarak mı geçiyor şeklinde böyle bir ihtilafa gitmişler. Ama Rabbimiz bizlere ne diyor? Em hasibte enne ashabel kehfi ve'r-rakimi kanu min ayatina acaba? Ey Muhammed, sen şaşırıyor musun? Yoksa sen ashabul kehfe ve rakim ashabına şaşırıp kalıyor musun şeklinde böyle bir ayetle giriyor. İz evvel fityetu ilel kehfi. Hani o gençler ki mağaraya girmişlerdi. Fekalu, şöyle bir duada bulundular. Rabbena atina min ledunke rahme. Ey Rabbimiz, bizlere katından bir rahmet, bir bağışlanma gönder. Ve heyyi lena min emrina raşede. Bizlerin işlerini olgunlaştır, bizlerin işlerini kemale erdir diye böyle bir duada bulunuyorlardı. Ashabul Kehf, mağara ashabı. Şimdi biraz tarihe gideceğiz. Geçmişe gideceğiz. Milattan önceye gideceğiz. Şöyle düşünün, o dönemlerde bir ahali var, bir şehir var. Şehirde bir imparator var. İmparator nedir biliyorsunuz. Bir kral var. Bu kralın askerleri var, bu kralın yanında birçok yardımcısı var, vezirleri var. Aynı zamanda bu kralın da inandığı bir inanç var, inandığı bir din var. Halk kralın dinine uymak zorunda. Halk kral gibi düşünmek zorunda. Onun düşündüğünün, onun inandığının dışına kimse çıkamıyor. Ama bakıyoruz, Ashabul Kehf, bu mağara ashabı bunun dışına çıkıyor. Soru şu, böyle bir dönemde düşünme özgürlüğü var mıydı? Bu toplumda düşünme özgürlüğü var mıydı? Yani mesela toplumun tamamı puta tapıyorlar. Biri çıkıp şunu diyebilir miydi? Ben puta tapmak istemiyorum. Ben putlara inanmıyorum diyebilme gibi bir özgürlüğü var mıydı? Yoktu. Niye? Çünkü ceberruttular, diktatördüler, İzin vermiyordular. Ancak bu kıssa bize şunu gösteriyor, bize şunu ibret olarak, ders olarak sunuyor ki, böyle bir toplumda dahi biz yaşamış olsak, böyle bir toplumun içinde bile olsak hiç fark etmez. Demek ki inanan insanlar, cesur olan insanlar ben bu toplum gibi düşünmüyorum diyebilecek kadar cesur davranabiliyorlar. Değil mi? Biz bakıyoruz ki mağara ashabı diyor ki bizler sizler gibi iman etmiyoruz. Bizler sizler gibi inanmıyoruz diyorlar. Biz buradan bunu çıkarıyoruz. Peki bu mağara ashabı nasıl iman etti? Bu mağara ashabı nasıl iman etti?
Rabbimiz kitabında ne buyuruyor? İnnehum fityetun amenu bi rabbihim. Onlar birkaç gençtiler. Onlar birkaç gençtiler Rablerine iman eden. İnnehum fityetun amenu bi rabbihim ve zidnahum huda. Onlar Allah'a iman eden birkaç genç yiğittiler. Bizler onların hidayetini artırdık. Soru çok basit. Nasıl iman ettiler? Yani uyanır uyanmaz iman mı etmiştiler? Ya da doğar doğmaz iman mı etmiştiler? Hayır. Bir şekilde iman ettiler. Nasıl iman ettiler Enes?
Hocam fazla kaldıkları için.
<laughs> Nerede fazla? Mağarada fazla kalıp mı iman ettiler?
Hocam puta, e, puta inanmadım, inanmadıkları için. Dudaklarını hareket etmedikleri için.
Çok güzel. Aferin size. Yani putların durumuna baktılar ya da o toplumun durumuna baktılar. Onlara fayda ve zarar veremeyecek acziyette olmalarına rağmen onlara ibadet ettiklerini gördüler. Çok güzel. Bu birincisiydi. Yani bize bu neyi çağrıştırıyor? Bizlere İbrahim Aleyhisselam'ın kıssasını çağrıştırıyor. İbrahim Aleyhisselam babasına ne diyordu? Ya ebeti lime ta'budu ma la yesma'u ve la yubsiru ve la yughni anke şey'e. Ey babacığım, seni işitmeyen, seninle konuşmayan ve sana hiçbir fayda vermeyen bu timsallere neden tapınıyorsun? İbrahim Aleyhisselam onlara baktı, daha sonrasında bir şeylere daha bakmıştı. Daha sonrasında bir şeyleri daha sorgulamıştı. Benzerlikler, yani Kehf, Kehf ashabında olan, mağara ashabında olan benzerliklerin aynısı bir başka genç olan İbrahim Aleyhisselam'ın, daha genç yaşta Rabbini bulan İbrahim Aleyhisselam'da da tahakkük ettiğini görüyoruz. İbrahim Aleyhisselam başka neyi sorgulamıştı? Neye bakmıştı? Bu benim Rabbimdir demişti.
Güneş var.
Çok güzel. Güneşe bakmıştı, aya bakmıştı, yıldızlara. فَلَمَّا جَنَّ عَلَيْهِ اللَّيْلُ رَأَى كَوْكَبًا. Ne zaman ki karanlık, zifiri karanlık çöktü, yıldızlara baktı, dedi ki bu benim Rabbimdir. فَلَمَّا أَفَلَا قَالَ لَا أُحِبُّ الْآفِلِينَ. Sonra yıldızlar gidince dedi ki ben sönüp gitmekte olanı sevmem. Sonra aya baktı, ay için de aynısını söyledi. Sonra güneşe baktı. فَلَمَّا رَأَى الشَّمْسَ بَازِغَةً قَالَ هَذَا رَبِّي هَذَا أَكْبَرُ. Sonra dedi ki bu güneş benim Rabbimdir. Çünkü bu güneş hepsinden büyüktür dedi. Sonra gidince ne dedi? Dedi ki inni beri'un mimma tuşrikun. Ben onların Allah'a şirk koştuğu şeylerden beriyim dedi. Allah'a sığınırım dedi. İnni veccehtu vecihiye lillezî fataras semavati vel arda hanife. Ben yüzümü haniflerden olarak Allah'ı birleyerek Allah'a yönelttim. İnni veccehtu vecihiye lillezî fataras semavati vel arda hanife ve ma ana minel müşrikin. Ben müşriklerden değilim dedi.
O sebeple İbrahim Aleyhisselam'la mağara ashabının iman etmesinin benzerliği birbirine çok yakındır. Birbirini çok güzel çağrıştırıyor. Ne diyorlar onlar? İz evvel fityetu ilel kehfi fekâlû rabbuna rabbus semâvâti vel ard. Ne zaman ki mağara ashabı mağaraya çekilince dediler ki bizim Rabbimiz göklerin ve yerin Rabbidir. Göklerin ve yerin Rabbi olan Allah'tır. Bunu söylediler. Göklere baktılar, yere baktılar. Sonra dediler ki bu putlar, bunların taptığı şeyler bunları yaratmaya kadir değiller ki. Bunların üzerine sinek konsa bunlar o sineği def etmekten bile acizler. Nasıl olur da beni, nasıl olur da gökyüzünü, yeryüzünü, bütün hayvanları bu putlar yaratabilir dediler. Böylelikle Allah'a iman ettiler. فَقَالُوا رَبُّنَا رَبُّ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. Dikkat edin ayetlerde, Kur'an'ın bütününe bakacak olursak gökyüzü yerden hep önce zikredilir. Her zaman gökyüzü yerden önce zikredilir. Neden? Çünkü gökyüzünün yaratılışı, gökyüzünün insan üzerinde delil olarak, yani bir şeyin varlığına delil olarak bırakmış olduğu etki yerden daha fazladır. Rabbimiz niye ayette فَارْجِعِ الْبَصَرَ كَرَّتَيْنِ يَنْقَلِبْ اِلَيْكَ الْبَصَرُ خَاسِئًا وَهُوَ حَسِيرٌ. Kaldır diyor gözlerini bir semaya bak. Sen semada bir eğrilik görür müsün? Ne de ihtişamlı ne de güzel yaratılmış değil mi? O gözlerin sana aciz bir şekilde döneceğini görürsün diyor Allah Azze ve Celle. اَفَلَا يَنْظُرُ يَنْظُرُ الْاِنْسَانُ كَيْفَ خُلِقَتْ. İnsan nasıl yaratıldığını görmez mi ayetlerinin devamında ve ile semâi keyfe rufi'at. Görmez mi o semanın nasıl gökyüzüne doğru kaldırıldığını? Hep gökyüzüne bakınca insan Allah'ı hatırlar. Birçok insanın hidayete gelmesi de, İslam'a girmesi de, Allah'ı tanıması da gökyüzünün yaratılışı ile olmuştur. O sebeple gökyüzü ayetlerde de hep önce zikredilir. Peki bir başka soru. Mağara ashabı iman ettiler. Toplumun gidişatına baktılar, sorguladılar. Aynı zamanda gökyüzüne baktılar, yeryüzüne baktılar, sorguladılar. Ancak bir şey var. Bizim bir ders çıkarmamız gereken husus da, dikkat edin, insanların birçoğu kalabalıklar yüzünden inanç ediniyorlar. Kalabalığa bakıyorlar. Onlar neye inanıyorsa onlar da ona inanıyorlar. O zaman biz bu kıssadan anlamamız gereken çoğunluğun önemli olmadığı. Velev ki herkes bir noktadan dahi gidiyor olursa olsun, biz biliyorsak eğer, Kur'an'da belirtiliyorsa eğer ki bu yol yanlıştır, velev ki bütün dünya, velev ki bütün dünya o yoldan gitse, sizler azınlık bile olsanız diyor bu ibrette, doğru yol üzere olacaksınız. Yani Kur'an'a, peygamberin hadislerine, sünnetine ve sahabenin yaşantısına göre. Böylelikle hayatınızı idame ettireceksiniz diyor. Demek ki neymiş?
Çoğunluğun taptığı dini değil, gerçek.
Değil, hak olan dine tabi olmak lazım. Aferin sana Ömer. Onun için genelde insanlarda da günümüzde de bu böyledir. Ya korkuyla, ya baskıyla, seni hapse atmakla, seni korkutmakla ne yaparlar? İnanç edinirler. Ve bu edindikleri inanç onları doğru olan bir inanca da götürmez. Eğer ki onlar korkmasalardı, onlar onlara boyun eğmeselerdi belki de onlar da Allah'ın Kur'an-ı Kerim'de Ashab-ül Kehf olarak nimetlendirdiği ve faziletli gördüğü kimselerden olabilirdiler. Ama ne yaptılar? Onlar korktular. Neyi söylemeye korktular? La ilahe illallah'ı söylemeye korktular. Çünkü la ilahe illallah diyen kimsenin başına vuruyordular, başını koparıyordular. İnsanlar ne yapıyordular? Korkuyordular. Korkularından dolayı ne yapıyordular? Şirkin içinde kalıyordular. O halde günümüze de ışık tutan bu yönüyle velev ki kalabalıkların her biri bir yerde toplansalar ve size deseler ki biz kalabalığız, sizler ise azınlıksınız, o halde biz doğru yoldayız. Bu doğru bir inanç değildir. Doğru mu?
Hayır.
Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede ne buyuruyor? وَلَاكِنَّ أَكْثَرَ النَّاسِ لَا يَعْلَمُونَ. İnsanların çoğu bilmezler. İnsanların çoğu fısık içindedir. İnsanların çoğu günahkardır. İnsanların çoğu isyan eder. Ama az olan topluluklar, azınlıklar hep Allah'a iman etmişlerdir. Allah Azze ve Celle böyle buyuruyor. Demek ki biz o zaman ne yapmamız lazım? Çoğunluğa ya da azınlığa bakmayacağız. Bununla ilgili Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hayatında çok güzel bir kıssa var. Tabi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kıssanın içinde değil. Ancak onunla ilgili konuşulan bir kıssa var. Çok fazla tafsilatına girmeden olabildiğince özet geçerek sizlere ondan bahsedeyim. Ebu Sufyan adında biri var, sahabidir ama önceleri iman etmemiş biridir. Ticaret yapan biri Şam'a gidiyor. Mekke'den çıkıyor, Şam'a gidiyor. Şam'a hükmeden bir kral var. Heraklius. Heraklius adında bir kral. Heraklius Hristiyan biridir.
İnsanların
Hristiyanların imparatorudur. Duyunca Mekke'den Ebu Sufyan ve ashabının geldiğini, arkadaşlarının geldiğini, diyor ki hemen onu benim sarayıma çağırın. Ebu Sufyan ve ashabı hemen saraya gidiyorlar. Heraklius ona soruyor. Diyor ki sizin orada bir peygamber çıkmış. Muhammed adında biridir. Onunla ilgili bana bilgi verir misin? Tabii diyor, verebilirim diyor. Muhammed nasıl biridir diyor. Yalan söyler mi? Ebu Sufyan diyor ki ben onun çocukluk arkadaşıyım. Küçüklükten beri onunla beraberim. Bir kez olsun ben onun ağzından yalan duymadım diyor. Peki kimler ona tabi oluyor dediği zaman ne diyor? Diyor ki bizim içimizden fakir ve zayıf olanlar hep ona tabi oluyorlar. Çoğunlukla hep fakir ve miskin olanlar, zayıf olanlar ona tabi oluyorlar. Dikkat edin, Bu noktayla mağara ashabının arasındaki nokta, dikkat edin, bundan önceki peygamberler de aynı ifadelerle hep ne olmuşlardır? Karşılaşmışlardır. Mesela Nuh Aleyhisselam'a kavmi ne diyor? وَمَا نَرَاكَ اتَّبَعَكَ الَّذ۪ينَ هُمْ أَرَاذِلُنَا. Hum aradiluna. Sana tabi olanlar bizim içimizdeki rezil sınıftan başka kimse değildir diyorlar. Dikkat edin. Mağara ashabı onlara ne diyor? Diyor ki وَهَؤُلَاءِ قَوْمُنَا اتَّخَذُوا مِنْ دُونِهِ آلِهَةً. Bizim bu kavmimiz Allah'tan başka ilahlar edindiler. لَوْلَا يَأْتُونَا عَلَيْهِمْ بِسُلْطَانٍ بَيِّنٍ. Keşke bize bir delil getirseydiler. Keşke bizlere inançlarını, inançlarını ortaya koyabilecek sağlam deliller getirseydiler. Yani bize kılıç çekmeseydiler. Yani bizi korkutmasaydılar. Yani bizleri baskı altında tutaraktan kendi inançlarına sevk etmeseydiler. Keşke bizlere apaçık bir delil, bir sultan getirseydiler. Allah Azze ve Celle Kur'an'da niye delili sultan olarak nitelendiriyor? لَوْلَا يَأْتُونَ عَلَيْهِمْ بِسُلْطَانٍ بَيِّنٍ. Bizlere apaçık bir sultan. Sultan nedir?
Vezirlerin
Vezirlerin üstündekidir değil mi? Vezirlerin üstünde olanlara. Ama bu dünyevi olan sultanlar için söyleniliyor. Sultandan kasıt burada Allah Azze ve Celle bunu sultan yani delil, öyle bir açık delil olması gerekiyor ki insanı böyle hapsedecek. İnsanı etkisi altına alacak. Bu sebeple Allah Azze ve Celle diyor ki لَوْلَا يَأْتُونَ عَلَيْهِمْ بِسُلْطَانٍ بَيِّنٍ. Açık bir delil, bir sultan getirseydiler ya, yani biz o delili duyduğumuz zaman teslim olsaydık. Sanki bir krala teslim olurmuşçasına. Ama onlar ne yaptılar? Delil getirmediler. Onların delili neydi? Korku, işkence, baskı, onları dışlamak, bunlarla korkuttular. O halde biz anlayacağız ki bu hiçbir zaman bir delil niteliği taşımaz. Ayetlerin devamında şöyle bir ifadede bulunuyorlar. Bu mağara ashabı diyorlar ki فَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ اِفْتَرَى عَلَى اللّٰهِ كَذِبًا. Allah'a yalan isnat edenden daha zalim kim olabilir? Neden bu ifadeyi kullanıyorlar? Allah'a yalan isnat edenden daha zalim kim olabilir? Niçin? Dikkat edin, onlar putlara tapıyorlar. Ve diyorlar ki bu putlar hayırlı varlıklardır. Bu putlar hayırlı timsallerdir. Biz bu putlara tapıyoruz ama bu putlarla Allah'a yakınlaşmaya çalışıyoruz diyorlar. Bir nevi Allah'a iftira atıyorlar. Bir nevi Allah adına yalan uyduruyorlar. Onlar da ne diyor? فَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ اِفْتَرَى عَلَى اللّٰهِ كَذِبًا. Allah'a yalan isnat edenden daha zalim kim olabilir? Düşünün ki birileri çıkıyor ve size diyor ki, birileri çıkıyor ve size diyor ki, Allah'ın razı olmayacağı şeyleri yaparsanız Allah bundan razı olur. Bu ne yapmış oldu? Allah'a yalan iftira etmiş oldu. Mesela Allah Azze ve Celle Kur'an'da namaz kılın diyor değil mi? Kimileri de mesela size diyor ki gidin falancanın yanına ona ibadet edin. Falancayı Allah çok seviyor. Falancanın Allah çok sevdiği bir kuldur. Siz ona ibadet ederseniz ne olur? Allah da sizi, sizi sever diyorlar değil mi? Burada ne yapmış oldular? Allah'a yalan yere iftira, iftira etmiş oldular. Allah adına yalan uydurmuş oldular ve Allah'a iftira etmiş oldular. O sebeple onlar da diyorlar ki فَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ اِفْتَرَى عَلَى اللّٰهِ كَذِبًا. Allah'a yalan isnat edenden daha zalim kim olabilir? Kimse olamaz. O sebeple Allah'ın bizlere emir buyurmadığı Kur'an'da, sünnette ve sahabelerin hayatında buyurmadıkları, işlemedikleri her ne varsa, günümüzde de işleniyorsa bunların her biri Allah adına uydurulmuş, Allah'a iftira edilmiş olan nelerdir? Emirlerdir. Bunlara çok dikkat etmemiz lazım. En sonunda Ashab-ı Kehf ne diyorlar? Allah Azze ve Celle onlara söylüyor. وَاِذَا اَعْتَزَلْتُمُوهُمْ وَمَا يَعْبُدُونَ اِلَّا اللّٰهِ. Eğer ki siz onlar putlara tapınırken mağaraya çekilirseniz فَأْوُوا اِلَى الْكَهْفِ يَنْشُرْ لَكُمْ رَبُّكُمْ مِنْ رَحْمَتِهِ. Allah Azze ve Celle sizlere o mağarayı ne yapar? Rahmetiyle öyle geniş kılar ki. Soru şu. Şehir mi daha geniştir yoksa dağın içinde bulunan bir mağara mı?
Şey.
Şehir tabii ki de. Peki nasıl oluyor? Allah Azze ve Celle diyor ki eğer ki siz onların taptıklarından bertaraf olunarak, kendinizi bertaraf ederek mağaraya çekilirseniz Allah size o mağarayı o şehirden daha geniş kılar. Peki nasıl oluyor bu? Burada Allah Azze ve Celle ne demek istiyor? Şimdi şehir daha büyükse, şehir daha genişse, mağara daha küçük ve darsa nasıl oluyor? Allah Azze ve Celle diyor ki, diyor ben mağarayı rahmetimle diyor ki bir şehirden daha geniş bir hale getiririm.
Rahmetin
Burada ne demek istiyor Rabbimiz bize?
Yani siz orada daha iyi şey yaparsınız, yaşarsınız.
Tamam, daha iyi yaşarsınız ama
Daha iyi bana kulluk eder.
tamam kulluk edersiniz. Mağara ashabına şehrin içinde o putlarla yaşamak çok ağır geliyor. Mesela size şöyle bir e, örnek vereyim. Mesela Yusuf, Ahmet, mesela bir evin içerisinde hiç sevmediği bir insanla yaşadığını düşünün. Hiç sevmediği. Mesela aklına herkes birini getirsin. Hiç sevmiyor. O evde onunla birlikte yaşadığını düşünün. Sürekli. O ev ona nasıl gelir? O ev ona dar gelir değil mi? Çok dar gelir.
Mesela o evden daha küçük bir yer olsa ama sevdiği insanlar olsa, bir oda düşünün. O kadar geniş olur ki zamanın nasıl geçtiğini bilemez, değil mi? Allah Azze ve Celle de aynısını onlara söylüyor. Diyor ki Allah'ın dışında taptıklarını terk ederseniz ve mağaraya girerseniz Allah Azze ve Celle o şehrin içinde bulunan o rahatlıktan daha çok rahatlık sizlere sağlar. Hatta öyle ki o mağara sizler için cennete döner. Mesela örnek verelim. Enes mesela tableti eline aldığı zaman ne yapıyor? Zamanın nasıl geçtiğini unutuyor. Doğru mu? Nasıl geçtiğini unutuyor. Allah Azze ve Celle Enes'e diyor ki, bak diyor Enes, sen eğer o tableti benim için terk edersen, benim için terk edersen ve odaya geçip odada beni zikredersen, beni anarsan, bana ibadet edersen, ben sana o odayı o tabletten daha güzel, daha huzur verici bir hale çeviririm diyor. Yeter ki sen o tableti terk et. Mesela Hatip'e ne diyor? Diyor ki Hatip, sen topu çok seviyorsun. Ama top seni ibadetten de alıkoyuyor. Eğer ki sen namaz vakitlerinde o topu terk edersen, namaza gelirsen, ben sana namazdan aldığın zevki daha çok artırırım. Hatta sen topu unutursun. Sana cennet bahçelerinden bir bahçeye çeviririm diyor. Mağara ashabına da aynı bunu söylüyor. Peki son soru, konuyu da böyle kapatacağız. Mağara ashabı mağarada tam olarak kaç yıl kaldılar? Ama tam bir tam rakam istiyorum sizden.
üç yüz dokuz.
Yıl kaldılar. Dokuz yılda ziyade ettiler.
Çok güzel. üç yüz yıl kaldılar, dokuz yılda fazladan.
Ziyade ettiler.
وَلَبِثُوا ف۪ي كَهْفِهِمْ ثَلَاثَ مِئَةٍ سِن۪ينَ وَازْدَادُوا تِسْعًا. Onlar mağaralarında üç yüz yıl olmak kaydıyla, üzerine de dokuz yıl ziyade ile o mağarada kaldılar. Peki miladi mi kaldılar yoksa hicri mi kaldılar? Şimdi miladi takvim var ve hicri. Hicri mi? Emin misiniz? O zaman hicri takvim var mıydı? Hicret Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem döneminde olmuştu. Miladi mi? O zaman miladi var mıydı? Milattan önce veya sonra. Çünkü Ashab-ı Kehf Hazreti İsa'dan da önce yaşamıştır. Hicri de değil, miladi de değil. Yani hangi tarihe göre üç yüz dokuz yıl diyecek olursak bununla ilgili alimlerin çeşitli görüşleri var. Ee, şemsi olan takvime, hilali takvime göre üç yüz yıl ya da üç yüz dört yıl dedikleri oluyor. El mühim ihtilaflı bir meseledir. Çok da üzerinde durulmayı gerektiren meselelerden değil. Onlar mağaralarında üç yüz dokuz yıl boyunca kaldılar. Düşünün ki üç yüz dokuz yıl orada kalıyorlar. Kim için?
Allah için.
Allah için. Kimin rızası için?
Allah
Allah'ın rızası için. Sadece onun rızası için orada kaldılar. Allah Azze ve Celle bizleri de onların yolundan giden, onları kendilerine örnek edinen kullarından eylesin.
Amin.
Vel ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.